Merhaba sevgili çocuklar. Bir videoda daha sevgili dostlarımla birlikteyiz. Bahçedeki herkes burada. Bakın burada bir baykuşumuz var. Gördünüz mü sevgili dostumuz? Evet, burada bir tavşanımız var. Ee, şımarığımız hazır, cadımız hazır. Çarpma işlemi öğrenmek isteyen herkes burada hazır. Evet, onlar dediler ki çocuklar olmadan başlamayalım. Hadi sizler de hazırsanız hep beraber çarpma işlemi öğrenmeye devam ediyoruz. Herkes dikkatli dinliyor ve alıştırmaları herkes ne yapıyor? Kağıdında mutlaka yapıyor ve sonra karşılaştırıyoruz. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Ne diyor bakın. Evet, aşağıdaki nesneleri sayınız. Hmm, bunları hep sayacakmışız demek ki. Ne yapıyorduk soru çözerken? Önemli yerlerin altını çiziyorduk. Nesneleri sayınız. Noktalı yerlere, bakın noktalı yerlere uygun sayıları yazınız. Noktalı yerler buralar bakın. Evet, uygun sayıları yazınız. Nesneleri sayınız. Noktalı yerlere uygun sayıları yazınız. Haydi bakalım. Evet bakın e, buradaki kapta sevgili dostlarım, buradaki kapta kaç balık var? Bak koro halinde bir diyorlar. Evet, onlar pandomim yapıyorlar. Sessiz böyle parmaklarıyla gösteriyorlar. Burada kaç tane? Evet, bir. Burada bir. Evet, kaç etti? Bakın bunları ne yapabiliriz? Sayılarını toplama işlemiyle bulabiliriz. Evet, bir, bir daha, iki, bir daha kaç yapıyor? Üç. Peki bunu biz ne yapabiliriz bir de? E, çarpma işlemiyle de gösterebiliriz. Kaç kere bir, kaç tane bir görüyorsunuz? Şuraya yazalım. Kaç tane bir var? Ya da kaç kere kere bir eşittir soru işareti. Hadi bakalım. Kaç kere bir var? Bir kere, iki kere, üç kere değil mi? Üç kere demek bu çarpı işareti demek. Üç kere bir kaç yapıyor? Üç kere bir, bir, iki, üç yapıyor. Evet, nasıl gidiyor? Çok dikkatli dinliyorlar. Sevgili baykuşumun gözleri açık. Bütün dikkatini vermiş durumda. Evet, bakalım şimdi buraya. Bakın çocuklar. Evet, sevgili dostlarım siz de bakın. Hadi bakalım. Her bir kalemlikte kaç tane kalem var? Evet. Altlarına yazıyorduk. Yazalım. Burada iki tane. E burada bakın burada da iki tane var. E peki kaç yaptı? iki, iki daha dört değil mi? iki, dört. Bunu ne yapıyorduk? Çarpma işlemiyle yazacaktık. Yazarken ne diyecektik? Kaç kere kere iki.
Evet. Kaç kere iki? bir kere iki, iki kere iki. iki kere iki eşittir. Kaç yapıyor? iki, dört, iki, dört ya da dört. Bakın. İkisinde de işlemin sonucu aynı. Gördünüz mü? Son derece şaşırtıcı değil mi? Güzel. Haydi bakalım. Burada neler var? Evet, burada da domatesler var. Evet, şımarıkçığım canım benim, bunları hazırlarken boyamayı unutmuşsun ama ne yapacağız şimdi? Neyse, çocuklar son derece hoşgörülüdür diyor o da. Tamam, bu defa hoş gördük seni ama lütfen bir kere bir defa bir kere daha olmasın bu. Hadi bakalım. Evet, bakın tabakların içinde domatesler var. Kaçar tane domates boşluklara yazıyoruz. Bakın burada kaç tane? üç. Burada kaç tane? üç. Peki kaç yapar? üç, üç daha altı değil mi? Peki sorumuz neydi? Kaç kere üç? Neden üç? Çünkü üçer tane domates var içerisinde. Kaç kere üç? bir kere üç, iki kere üç. bir kere üç, iki kere üç. iki kere üç eşittir kaç yapıyor? Evet. Hemen parmaklarıyla orada gösteriyorlar. Bakmayın siz orada ya ses, sesleri gelmiyor ama parmaklarıyla gösteriyorlar. Evet. üç, üç daha altı. iki kere üç, altı eder. Bakın ikisinin de sonucu aynı. Evet, devam ediyoruz. Oo, çok güzel. Renkli renkli balonlar var burada da. Bakalım. Evet. Kaç balon bir araya bağlanmış? bir, iki, üç, dört. Hemen bakın buraya yazıyorum. dört balon. Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane. dört de burada var. dört, dört daha kaç yapıyor? Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yapıyor değil mi? sekiz. Peki sorumuz neydi? Bakın buralarda dört tane olduğu için şu hadi yazalım. Ne diyorum? Kaç kere dört? Soru işareti. bir kere dört, iki kere dört. Yazıyorum bak. iki kere dört. O da eşittir kaç yapıyor? iki kere dört, sekiz değil mi? Evet, bakın burada da aynı bulduk sonucu. Hemen bir başka işleme geçiyoruz. Sevgili tavşancığım, lütfen dikkatli dinle. Evet, gitarı bir kenara bırakmalısın. Böyle durumlarda dikkat etmezsen dersi kaçırırsın. Öğrenemezsin sonra. Evet, burada da evet bunları da boyamayı unutmuşlar. Evet, bardaklar var. Bakın kaçar tane bardak var. Bakın altlarına yazmalıyız. Kaç tane var burada? iki. Burada iki. Burada iki. Burada iki. Kaç tane iki? Yazıyorduk. Şuraya yazalım sorusunu. Kaç kere iki. Ya da kaç tane iki diye sorabiliriz. bir, bir, ta, bir kere, iki kere, üç kere iki, dört kere iki. Evet, e, şunu bir yazalım ama önce. iki, dört, altı, sekiz. sekiz yapıyormuş. Şimdi kaç kere iki sorusuna geri gelelim. Kaç kere iki? bir kere iki, iki kere iki, üç kere iki, dört kere iki. Evet, dört kere iki eşittir kaç yapıyor? Evet, dört kere iki kaç yapıyor? iki, dört, altı, sekiz yapıyor. Hemen devam ediyoruz. Evet, daha bitmedi sevgili dostlarım. Lütfen dikkatli dinleyin. Bakın burada da tabaklarda ne olabilir bunlar? Yumurtaya benziyor. Evet, ben de yumurtaya benzettim. Sevgili dostlarım da yumurtaya benzetti. Evet, bakın burada yumurtalar var. Peki kaçar tane yumurta var? Ne yapıyorduk? Önce şu altlarına bir yazalım. Evet, burada kaç tane? üç. Burada kaç tane? üç. Burada kaç tane? üç. Burada kaç tane? üç. Evet, toplayalım şimdi bunları. üç, altı, dokuz, on iki. Hemen yazdık buraya. Sorumuza gelelim. Bakın hep üç var burada. O zaman ne diyeceğiz? Şuraya yazıyorum. Kaç kere üç? Kaç kere üç? Evet, kaç tane üç görüyorsunuz? Evet, hemen oradan gösteriyorlar. dört, dört diye gösteriyorlar. Bakalım dört tane mi? bir kere üç, iki kere üç, üç kere üç, dört kere üç. Evet, yazıyorum bakın. dört kere üç. O da eşittir. Kaç yapıyormuş? Evet, on iki sayalım. üç, altı, dokuz, on iki. İstersek bunları tek tek de sayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet. Evet sevgili dostlarım, işte bak alıştırmalarımız bu kadarmış. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Evet, çarpma işlemiyle ilgili çalışmalarımıza bir sonraki videomuzda devam edeceğiz. Ee, hoşça kalın.